Kimileri kahve kaynatsın, kimi hala dansın oynatsın. Leyleğin ömrü iki dakika, değerler oldu tepe takla.
El salla, el salla.
El salla, el salla.
Kol salla, kol salla.
Kol salla, kol salla.
Sağ gösterip sol salla.
Sağ gösterip sol salla.
İşin gücün hep şaka.
Sevmem ben yalanı.
Yahu Karagöz'üm, gel benim ömrümün geri kalanı, gelemem baş parmağımın mantarı. Yahu Karagöz'üm, gel benim iki gözüm, gelemem bir kilo üzüm. Yahu Karagöz'üm, gel benim...
Kaçtı Pinokyo, kuklacının eline düştü Pinokyo.
Şimdi.
Pinokyo, Pinokyo, haylaz Pinokyo, hep onu arıyor yaşlı Geppetto. Pinokyo, Pinokyo, haylaz Pinokyo, hep onu arıyor yaşlı Geppetto.
El sallayın. Harikasınız.